Evet, selamünaleyküm, hayırlı günler. 19 Ocak Pazar 2025. İstavrit canavarlarını gördük, istavrit avcılarını gördük. Şimdi ne diyek abi? He?
Güzel bir günde istavrit tutmaya geldik. Zaman öldürmeye geldik. Güzel bir gün, güneşli bir hava. Güzel bir istavrit tutuyoruz.
Evet.
İyi bir şekilde.
Bunun sesi fazla almıyor sesi. Volkan abimizle beraberiz. Volkan abimiz şu an hem balık tutup hem güzel şarkı söyletmek isterdik ama şu an uygun değil.
Abi güzel bir pazarı dinleniyoruz.
Ama başka zaman inşallah o da olur.
İnşallah olur olur. O da olur. Şu an balığın keyfini yaşıyoruz Yusuf abi. Bugün balık zamanı.
Size kolay gelsin, rast gelsin abi, görüşürüz.
Görüşürüz, kendinize iyi bak.
Bunu da atacağım zaten. Hadi rast gelsin abi, kolay gelsin.
Ondan sonra bana geliyor ha.
Aynen öyle. Nereye?
Arkadaş geliyor, arabaya yer ayarlamış.
Dur beraber gidelim, dur. Ben de gidiyorum o tarafa. Bir saattir gidemiyorum. Sohbet et, onu abone yap. Arkadaşları abone yap. Diğerlerini yaptım. Bu abileri yaptım, Volkan abileri. Böyle gidiyoruz abi. Ya herkese rast gelsin, kolay gelsin diyoruz.
Kefalleri şöyle.
Kefallerimiz burada, kefaller var. Kefaller çıkmış, istavritler bolca. Akşam bir 50 tane falan palamut aldılar. Boğaza bakan taraftan. Haliç'e bakan taraftan da bir 10 tane falan çıktı. Köprü tıklım tıklım kalabalık. Abone olun, beğenin. Dileyin. Abone olup beğenenlere de teşekkürler. İyi günler.